Hay YouTube diyoruz.
Poppy gülüyor bu arada.
Sen benim yayınımı mı açtın?
Senin yayını mı?
Aynen.
Şu an direkt açtım, bakayım açılmış mı?
Sekme oluyor da seste.
Ha, kendi yayınımı açtıydım da şu an gitmiştir herhalde.
Welcome to Summoner's Rift.
Eski Nocturne'lerden kim kaldı? Hala yankı var.
Aa, bir dakika bir bakayım.
thirty seconds until minions spawn.
Şu an var mı?
Şu an yok gibi. Yok.
Büyük ihtimal şeylidir. Şu şeyden mi çıktı? LoL'ün sohbeti.
Onu kapattım ben ya.
Büyük ihtimal ondandır ya. Benimki açık çünkü orada.
Minions have spawned.
Ama Poppy seçimi biraz seni patlatabilir.
Evet.
Yine yankı var deyince. <laughs>
Niye böyle oluyor ki ya?
Hiçbir fikrim yok. Jungle'da olacak bak.
Tamam. Bakın hangimiz daha fazla ani hasar. Ben kaçtım.
Kanka yani tek de keserdim.
<laughs> Ben bir kanın altına geçince gidiyorum ya zorla. Şey için.
Ha.
Hatta stackliyorum, gelince bir vuruyorum.
Nocturne biraz yavaşlamış ya sanki jungle'da. Bu char'larda full clear yapıp seri altı olman lazım ya. Maalesef ki.
Senin çok atak speedin çok ciddi fazla. Mantıklı. Bunda biz kaç saniyeydi bir, bir de?
Pasifim mi?
O şey Poppy'nin.
W'su mu?
Aynen.
Valla minimum bir on saniyesi oluyor ya. Diye hatırlıyorum. Bayağıdır oynamıyorum çünkü. Poppy.
Benim işte karşıma U S'de geldi. Botta güzel bir olay olsa da.
Ee, Lilia büyük ihtimalle top side'da olacak. Ona göre oyna. Mavi başlamıştır diye tahmin ediyorum.
Kim bir patlar mı buraya?
An enemy has been slain.
Ha burada. Şuraya yardım lazım bana. Gelmen lazım. O, o lane'e push deyip gelmen lazım. Ve onu kaptırırsam aynen.
Gelme.
Orayı kaptırırsam çok kötü olur benim için. Büyük ihtimalle ona girecek. Ben de geldim sayılır. Tamam. Tamam tamam çıkabilirsin.
Gel gel gel.
Fight.
Biz buraya fightlarız.
Fightlar mıyız? Okey. Aldım ben bunu.
You have slain an enemy.
Onu da...
Ölmedim.
A!
Allah.
Ölme. Üfle.
Üf, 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 üf.
Onun tarafına götürmeyeceğim bunu. Bence worth ya. Teleportum var. Kesmemiz yok mu peki? Wave'i pushlayıp. Buraya totem attı mı hatırlıyor musun?
Olabilir. Atmamıştır büyük ihtimal ya.
O sana pushlamayacak ya. Ben dönüyorum.
Tamamdır.
Farm'a döneyim. Level altıya rushlayayım.
Ha şimdi attı totemi.
Şimdi totemi var aynen. <clears throat> Şuraya kesip bir base atmayı düşünüyorum. Üstümdeki paradan ötürü ama gank'e de çıkabilirim sana ya. Çok açık oynuyor şu an.
Fark etmez.
Kule altı ha?
Fark etmez. Gelirsen beklerim.
Gözükürse geleceğim. Gözükmezse gelme.
Bu arada şurası totemli.
Biliyorum da fark etmez. Neyse.
An enemy has been slain.
Lilia mid. Neeko kaçmış abi zeti çok word. Ee, şuraya gelebilir misiniz sayı mezbender? Ee, push. Go. Break. Böyle beni dinleyen adamlara bayılıyorum ya.
Güzel oluyor ya. Jungle dinlenmesi lazım. Jungle oyundan düşerse çünkü bayağı sıkıntı yaşıyoruz.
Ya bayağı ne ki yani. <laughs> Bayağı ne ki. Aha. Lilia da burada.
Yani çünkü hani mesela solo ölse birisi bana yardıma gelir kastırırsın. Olmadı birisi gelir yine kas, adamı kesersin. Ama jungle kesilince bir daha toparlayamıyor.
An enemy has been slain.
Yer mi? Yemez herhalde. Yok yemez. Ee, mavisi çıkacak şu. Ee, sap Roma Blue. Oraya mı girelim?
Nasıl yani?
Okey.
Ne kardeşim he. Öyle bir ulti vardı zaten.
An enemy has been slain.
Bu biraz sıkıntı. Öldük mü?
Enemy has been slain.
Evet.
Double kill.
Erken altı oldu ya. Benden daha hızlı dönüyor. Oraya zorlamaması lazımdı aslında da. Neyse. Yapacak bir şey yok.
Ben teleport var mı düşünüyorum ama.
Ee, şey yapacağım. Alamet tarafını biraz ayık oyna da.
Ha ben
Şu kırmızı kuşlar top side'ı alıp alameti yapmayı düşünüyorum. Ben altı da olacağım bu arada.
Killing spree.
ben gayet solo diff'i koyuyorum.
Buraya gelemiyor muyuz? Yani geldim ama yani bir şekil.
Slain an enemy.
Ya benim İngilizcem olsa diyeceğim ki burada direkt totemimiz olsun, ışınlanım geliyor, ışınlanla gelip size kill aldırırım diyeceğim.
Ama gel gör ki.
İşte
<laughs> Kanka benim de çok fazla İngilizcem yok zaten. Yani.
ya ben sadece solo terimlerini biliyorum. Ya Pops'in Fiora'yım şey ya.
O Şefe bak, beni deniyor. Aa, şu mavi yaptıktan sonra bir şey deneyeceğim ya. Alamet denemek istiyorum açıkçası. Güzel para veriyor.
Aynen. Ya şu an ittiriyorum. Gelirsen seriden şey yaparız. Keseriz.
yirmi saniye ultim var aslında. Biraz bekle. Hem şu farmlara dönmüş olurum. Da çok fazla ittirdim. Ulti atamam oraya.
Evet. Vuralım. Ya şey can çalamıyorum ben bundan ya.
Çalamazsın. O pislik bir item var ya, onu kasmış.
Kaç sezondur bak ben hala ondan çekiyorum. Geldim.
Alamete başladım. Lilla buraya doğru geliyor. Seri kas kesmemiz lazım mı? Ben çarp atacağım.
Tamam.
Yer mi? Topside. Top, top'a da gelebilirim.
Evet. Tamam. Büyük ihtimal şu sırada bir yerlerde.
You have slain an enemy. Shut
İnanır mısın bir an bana geliyor sandım.
An enemy has been slain.
Ben bu kuleyi yararım ya yalnız.
Kanka bana çok acil gelsen güzel olur, öyle daha iyi.
Seni şu an boş veriyorum. Ejder var çünkü.
Your team has destroyed
İyi o zaman kes aynen bu top side'da git affettir onu.
üç K para var kanka. <laughs> Yani base'e dönmem de lazım yani. Çok şu an şeyim yani, scale oldum.
Şeyini alıyor çünkü redini alıyor. Ya teleportu buraya atma işte ya.
Merkür yerine saldırı hızı çizmesi çıksam sanki daha tatlı olur. Sana gelsem bir şeyler yapabilir miyiz? <clears throat> Bakıyorum. Eyvallah şef ya. Topi'yi görmen yok mu?
Sana geliyor.
Aldın onu. Çok iyi, çok iyi.
Yat aşağı.
Şu kuleni biraz vuralım.
Olur. Ben ayakkabı tamamlamışım ya. Neyse sağlık olsun.
Efendim?
Ayakkabı tamamlamış.
Manyak çocuk işte. Ee, minyonları pushla. Gel gel.
Killing spree.
Ben biraz pushladım sanki ama.
Oo, böyle.
<laughs>
Biraz değil ya sanki çok azıcık ya ya.
Team has destroyed a turret.
<laughs>
Kanka ne yapayım, biraz vuruyorum. Şulara bir, bir şeyler bakalım neler var. Kırmızısı var. Bana ilk oyna.
Tamam.
Your team has destroyed a turret.
Ee, dive yer mi o? Oo.
Killing spree.
Ama onu da kestim. Hey. Ultim var aslında.
Benim çok manam yok. Şu adam item olarak bayağı benden.
Rampage.
Gayet güzel.
Baba şu an dedim ya sana biraz scary oldum. Onun şeyi.
Haklısın vallahi, ne diyeyim.
Ama
Aha. Aha bak. Bak Kayısı. Görün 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 görün. Bu nasıl bir totemdir ya?
baba kimseyi görmüyorum. Boşa gitti. Neyse.
Ya uzak görüş atardım aslında da. İşler mi bilmiyorum.
Neyse ya. Ee,
Phoenix ya.
Shut down. Killing spree.
bizim adamlar bayağı kırdılar çocukları ya.
Double kill.
Ben bir tık <laughs> hızladım buradan.
Soru vermeleri lazım ya. Çok uzadı oyun. on yedi beş yani.
Unstoppable.
Sen de kırdın çocukları. Revert.
Vallahi eline sağlık.
Your team has destroyed a turret.
Benim kırmızımı bir yavşak almış. Kanka geri çık. Ejder çıkacak. <clears throat> Ben genelde makro oynamaya çalışıyorum.
Tamamdır.
Fark ettim mi bilmiyorum da.
Dikkatli bir tık mı?
Efendim?
Dikkatli mi? Aha. Gelin bana şunları baitleyelim.
Makro ya. Ultim var. Ama ejder çıkacak. Boş ver. Yine üç.
Öyle mi? Ya daha rahat keseriz diye düşünüyorum.
Yine üç K param oldu ya. Her base'imde bir item bitiriyorum.
Your turret has been destroyed. Just wait.
<laughs> Şey gibi ya, ben her bankaya gittiğimde bir ev alıyorum.
üç level fark atmışım jungle'a.
Tertemiz. Bir de Lee de acayip hızlı gidebilen bir şampiyon.
Allah Allah belasını versin zaten ya. Nefret ediyorum o şampiyondan.
Ben de nefret ediyorum. O Rammus Hecarim. Kaçış yok ya. Totem olsun, sen olsun bırak.
Şu an biri yazsa görmem. Telefonun şarjı bitti. Şurada şu, şu iteme şey yaptım ya. Merak sardım. Aha.
Hangisi? Şuna mı? Gordon B.
Aynen.
Ah be, W basamadım.
Sen beni <laughs> gördün mü?
Yok. Beni attı ya geriye. Push'ta. Ben lane push diyeyim, en güzeli.
Dominating.
W'm olsa girerim de W'm olmadan bir yere girmiyorum.
En mantıklı zaten ya. W çok worth hareketler yapabiliyor. Şu top.
Hı. Asıl e, W'm yok.
Abi buraya gelmeye lazım.
on saniye bekliyorum.
Kuleye baskısı.
E biz şuradan da baskı yapıyoruz. Bir totemimizi atalım. Ah be.
Hep istedi ya. Bu kuleye gelmemiz lazım.
Yine dehşet eritirim.
Your team has destroyed a turret. An enemy has been slain.
Mide, sen orada tek başına baskı kur, biz mide girelim.
Tamam.
Your team has destroyed a turret. An enemy has been slain. Unstoppable.
Ee, baron baron. Çık çık.
Tamam biz bu kuleyi aldık sayılır.
Your team has destroyed a turret.
Keşke görüyorsun takımı.
<clears throat> İkimiz yaparız herhalde ya Xayah'la. Yapamaz mıyız?
Vallahi şurada hiç görüş yok.
Olmadı çarp atarım ya. Niko gelmeyecek zaten.
Ben tam şu ortada bekliyorum. Gelen olursa. Gel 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 gel. Gel.
Kesinlikle. <laughs> Kill alamadım ya.
Alamadım. Aynı kill'deyiz lan. Utan.
Yok şurada fight yaptım. Gerçi anca canımı kurtarabildim de. Hayır.
Utan lan. <laughs>
<laughs> Özür dilerim. <laughs> Ben utanacağım.
Aslında resetle, resetlemem lazım kendimi ya. Item bitireceğim diye. Kırmızıyı da alsam bir aç gözlülük. Ejder'e kırk saniye gider gelirim ya.
Yo abi. Ya ben genelde Miteros'un almasına sinir oluyorum öyle.
An enemy has been slain.
Adam mesela Miteros'u ne yapacaksın sen?
Abi
Önden de almıyorum, bir şey almıyorum.
yet yetmiyor. yirmi beş gold bekleyeceğim ya. Beklemem lazım.
Ben Poppy'den korktum, Poppy benden.
Bulut ruhu alacağız. Kanka bir tık öldün sanki.
Ya W yok. W'm yokmuş. Ben
Sanki bir tık ölüyordun.
dedim ki orada içimden. Şimdi bu bana kesin W'yu gömer, işte E'yi falan gömer dedim. Ben de W'yu basar stun atar. Ulti falan patlatır öldürürüm dedim. W yok.
Gelmeyin abi. Gerek yok. Ben alırdım. Ee, bot, evet, üçe iki ayırmamız lazım aslında da.
Killing spree.
Neyse. Olur.
An enemy has been slain. Double kill.
Gayet güzel.
Aced. Godlike.
Tabi tabi çok worth. Aslında biter oyun ya.
An ally has been slain.
İşte ya bir daha.
Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed a turret.
Yani domination sanki.
Valla eline sağlık.
Your team has destroyed an inhibitor.
<laughs> Sağ olasın.
Your team has destroyed an inhibitor. Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed an inhibitor. Your team has destroyed a turret.
Evet, YouTube'a bir içerik daha. <laughs>
<laughs>
Victory!
Aslında bu da atılabilir ya.
Atılmak ne kelime.
Güzel maçtı. Yani neredeyse, neredeyse hatasız oynadık.
Yani takımda biraz ayıktı yani mevzulara.
Vallahi.
<clears throat> Yoksa biraz uğraşırdık yine.
Simge verdi ama ne simgesi anlamadım. Oha ha. Esnekti değil mi bu?
Evet.
Bir an diyecektim kırk sekiz L P geldi.
dört win bir lose yani.
Ah.
Şu an. dört abi.
Abim beş bin.